Merhaba arkadaşlar, 100 DÜŞEYARA, 100 VLOOKUP video serimizin 48. videosu. Düşey aranın VLOOKUP fonksiyonunun veri doğrulama içerisinde kullanımıyla ilgili. Yine güzel bir çalışma, umarım yararlı olur. Şimdi, senaryomuz şöyle. Bir giriş yapacağım. Hani bir sipariş formu vesaire. Ama girdiğim ürün kodları bu ürün kodları içerisinde var mı? Yani bu yanında olabilir veya başka sayfada olabilir. Problem değil. Yani sonuçta kuracağımız düşey ara ona bakacak. Bir de bir artı daha ya ama girsin ama bakiyesi de, eksi bakiyeler de var. Bakın böyle hazırladım. Bakiyesi de sıfırdan büyük olsun. Bir de onu kontrol etsin. Burada bunlar tamamıyla bu işin şeyleri, hazırlıkları. Onu birazdan beraber yaparız. Bakın şöyle örnek vereyim. Örneğin 116 değil mi? 11 16'yı girelim. 1000 tire 116'yı. Bunu alacak bir problem yok. İşte bakiye falan getirecekseniz burada düşey ara yazılabilir. Ama negatif olan girelim. 15 değil mi? 1010 15 girdiğimde bakın bana sıfırdan küçük veya negatif diyecek veya saçma sapan bir şey girdiğimde yine ürün kodu yok ya da diyecek. İki ayrı kontrol olacak. Bunu nasıl yapacağız? Veri doğrulama, data validation içerisinde formülümüzü yazarak, düşey aramızı, VLOOKUP'ımızı yazarak, VLOOKUP'ımızı, yani şöyle bir formül olacak. Şöyle yapayım. İşte İngilizceleri de burada iki tane düşey ara var. Görmüş olduğunuz gibi normal düşey aramızı şimdi yapacağım, merak etmeyin. İkincisi de bakiye bakmak için bu onun doğru olduğunu yapacak. E yoksa onu değil yapacağız ve yapacağız. Şimdi yapacağız. And not isNA VLOOKUP yazayım. Ondan sonra da beraber şimdi bunu yapalım. Ondan sonra isNA, ondan sonra düşey arayı biliyorsunuz zaten. VLOOKUP ve bir VLOOKUP daha. Parantezleri veya virgüllere dikkat edin. Şimdi gelelim bu işin yapılmasına. Mevcut düzenlemeleri sıfırlayayım. Gidiyorum veri doğrulamadan sıfırlıyorum. Tamam. Başka herhangi bir şey yok burada. Şimdi önce girilen kod burada var mı? Nasıl yapacağız? Normal düşey aramızı düşünelim. Buradan yazayım. Düşey ara, neyi ara? Bu ürün kodunu ara, nerede ara? Genelde sabit veri alanı daha doğru olacaktır herhalde.
Tek bir sütun var ve 0 tam eşleşme. Ne yapmış olduk? Girileni arıyor bir düşey aramızı yazdık. Tamam, çok güzel. Şimdi olmayan bir şey girdiğimizi varsayalım. Yok verecek. Şimdi bizim burada girildiğinde buradaki o düşey araya, yani girildiğinde gidip burada bakacak. Varsa var diyecek, yoksa yok diyecek. O zaman var olması ve yok olması. Var olduğunda döndürüyor, yok olduğunda hata veriyor. O zaman bizim bir hata kontrolünü yapma durumumuz var. Neydi hata kontrolümüz? E yoksa. Şöyle daha da büyük yazayım. İyice görünsün. Görmüş olduğunuz gibi E yoksa. Yani neyi kontrol ediyoruz? Olup olmadığını. Yanlışlar var, doğrular yok. Yani mantık ters. Çünkü biz doğru olduğunda hem koşullu biçimlendirmede hem veri doğrulamada doğru olduğunda çalışan bir mekanizma biliyorsunuz bunlar. Dolayısıyla bunu terse çevirmeliyim onun içine koymadan önce. Terse çevirmek ne demek bir doğru yanlışı? Değille, not İngilizcesi de değil parantezine almak diyoruz. Bir eğer gibi düşünebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yaptık. İşte bu formülü alıp şeyin içine koyarsak, veri doğrulamanın içine buraya girenin burada olup olmadığına göre karar verecek. Yoksa yok diyecek. Geliyorum. 17 18'e kadar seçiyorum. Veri doğrulamaya gidiyorum. Burada özeli seçiyorum. Custom Data Validation bu arada bir data validation. Ve formülü buraya koyuyorum. Test ettim çünkü. Hata uyarısında da ürün yok. Tamam. Buna ihtiyacım yok. Silebilirim tamamıyla eğitim amaçlı. Test edelim. Bla bla ürün yok. Bir tane girelim. Bir tane girelim. Şöyle bakayım sıfırdan kullanında göreyim. Mesela 116 varmış zaten. Ha, 115 girebilirim. Buraya 1115. Tamam. 1010 15'i de girebilirim. 1010 15'i de girebilirim. Doğru mudur? Ama onun bakiyesi eksi 5. Onu almasın. Herhangi bir şey girdiğimde zaten hatayı veriyor. Güzel. Şimdi 15 eksileri nasıl alacağız? Bir düşey ara daha. Bunu da bu sefer elle yazayım. Çünkü öyle diyorlar. Böyle de yaz, böyle de yaz. Şimdi buna bakacak. Nerede bakacak? Buradan buraya kadar sabit alanda bakacak. F4.
1, 2, 3, 4. sütundaki bakiyeyi getirecek ve 0. Gördüğünüz gibi bunu getiriyoruz. Tamam, güzel. Ondan sonra bunun büyüktür sıfırdan büyük olduğunu ve o iki koşulunda olması durumunu test edeceğiz. Yani bunu alıyoruz. Yani şu formüle geçtik. Şu formüle geçtik. Ondan sonra başlarında eşittir unutmayalım. Her zaman bunlarda eşittir var. O formüle geçtik. Yani geliyorum buraya. Kopyaladıysak buna işimiz yok zaten. Buradaki veri doğrulamayı açıyorum. Tekrar onun veri formülüne gidiyorum. Bunu yazmıştım. Buna bir koşul daha eklemek için ve and'e ekliyorum. V aç parantez. Sonuna kadar gidiyorum. V'nin birinci elemanı bu çalışıyor. İkinci elemanı bu. Ama bunun büyüktür sıfır olması. Ve kapatıyorum V'nin parantezini. Bu şekilde görmüş olduk. Bu arada bir hatırlatma. Bu veri doğrulama copy paste'te işlemiyor. Yani siz her şeyi copy paste yapabilirsiniz. Girmeye karşı engel. Bakın şimdi o 10 1010-15'i de almayacak. Çünkü bakiyesi var ama atıyorum 112'yi girebileceğim. 1000-112'yi girebileceğim gördüğünüz gibi. Evet, ne yapmış olduk? Bildiğiniz gibi düşey ara serisi. Bundan önce 48 tane daha var. Çok kullanılan bir fonksiyon şüphesiz. Çok varyasyonu, işte temel kullanımları, düşey ara kaçıncı kullanımı, VLOOKUP match kullanımı, choose eleman kullanımı. Bir de böyle bu tür koşul biçimlendirme içinde, veri doğrulama içinde bunlar da açıkça yararlı çalışmalar. Bu şekilde özellikle form kullanımlarında tabi olabilir. Girilen bir var mı, şundan büyük mü vesaire gibi bakabilirsiniz. Dediğim gibi hiç problem değil bunun başka bir sayfada olması. Gireceğimiz formül hani buradaki düşey aranın baktığı yer burada değil de işte bilmem ne ürünler sayfasındaki ondan sonra tabii elle yazmanın bir esprisi yok. Öyle ona göre dener oraya getirirsiniz. Yani demek istediğim de başka bir dosya ondan sonra olmasında hiçbir problem yok. Zaten önce test ediyoruz, koyuyoruz. Direkt içinde yazmak daha riskli çünkü bir küçük parantez atlayabilirsiniz. Olmaz. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.